Özel idaremiz karla mücadele ekipleri kışa hazır. Kırşehir İl Özel İdare'den yapılan basın açıklamasında, karla mücadele eylem planı çerçevesinde yedi gün yirmi dört saat hizmet verecek ekiplerimiz hazırlandı. Kışın sert ve soğuk geçtiği ilimizde karla mücadelenin etkin bir şekilde yürütülmesi ve kırsalda ve köylerde yaşayan vatandaşlarımızın mağdur olmaması için özel idaremiz karla mücadele ekipleri hazır hale getirildi. İdaremiz, hazırlanan karla mücadele eylem planı kapsamında her türlü olumsuz hava durumuna karşı yedi gün yirmi dört saat çalışacak şekilde Merkez, Akpınar, Akçakent, Boztepe, Çiçekdağı, Kaman ve Mucur ilçelerimiz olmak üzere toplam yedi ekip kuruldu. Merkez ve ilçelerimize bağlı toplamda iki yüz elli iki köyde mevcut yol ağlarında karla mücadele edecek olan ekiplerimiz yirmi dört saat hizmet edecek şekilde hazır hale getirildi. otuz altı iş makinesi, seksen personel ile karla mücadele ekibi oluşturuldu. İlimizde mevsimsel şartlarda meydana gelebilecek olan her türlü hava muhalefetine karşı tedbir aldıklarını belirten Genel Sekreterimiz Kurtuluş Yılmaz, köylerimizin tüm yollarının kar nedeniyle kapanmaması için kışa hazırlık çalışmalarımızı tamamlandık. Araç parkımızda modeli yüksek gireyder, dozer, kar bıçaklı kamyon ve diğer ekipman araçlarımız olmak üzere toplam otuz altı iş makinemizi karla mücadeleye hazır hale getirdik. Buna bağlı olarak seksen personelimizi de görevlendirdik. Araçlarımızın gerekli kış bakımlarını tamamlayarak dinamik ve seri hareket edebilecek ekipler kurduk. Ekiplerimizi yirmi dört saat çalışacak şekilde ayarladık ve ekiplerimiz sürekli alarm durumunda olacaklar dedi. Amacımız vatandaşlarımızın kışın mağdur olmaması. Genel Sekreterimiz Yılmaz, ilimizde kış mevsiminde meydana gelebilecek olumsuz hava şartlarından dolayı köylerimizde ve kırsalda yaşayan vatandaşlarımızın mağdur olmaması adına karla mücadele çalışmaları daha etkin yürütülmesi için tüm hazırlıklarımızı tamamladık. Bu kapsamda hazırladığımız karla mücadele eylem planı doğrultusunda karla mücadele ekiplerimiz yedi gün yirmi dört saat vatandaşlarımıza hizmet edecektir, ifadelerini kullandı.